Emre'ye sorar mısın sunucu APK sürümleri uygun yapmış mı? Emre chat'i görüyor diye biliyorum. Burak çıktı. Ben devam ediyorum Burak oraya. Gençler iskelet farmı yapmayı bilen varsa gelsin. Burayı iskelet farmına çevirelim. Bu arada Emre sana soruyor Turan. Yaptı diye biliyorum da. İkinci atımı da buldum. Oo. Gel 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 gel. Sana elmas vereceğim, gel. Al sana elmas. Bu elmas senin. Ceset yapalım. Bence. Gel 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 gel. Helal olsun lan valla. Yok bura değil, gel gel gel. Aa, buradan gidiliyor. Işığım yok ki ya. Gel gel gel, sen burada öldün bak. Yok mu gece görüşü ya? Ekmek. Anam, bu çocuk ne kadar cesur çıktı lan. <laughs> Öldük lan. Evet. Hadi gidelim. Hep beraber dalalım. Kemik olursa çiftlik çoğalır gençler. Sınırsız ekin yaparız. Sınırsız ekin ne demek biliyor musunuz? Bak burayı çok iyi dinleyin. Yani sınırsız ekin olursa köylülerle daha fazla ticaret yapmış olacağız. Enes direkt sağdan gireceğiz. Heh. Yani sürekli bütün çiftliği hemen yetiştireceğiz. Bu sayede daha fazla şey satabileceğiz köylülere. Olay ondan ibaret. Bu o yüzden iskelet farmı oyunu ilerleten en önemli parça bence. Bakın iskelet farmı artı köylüler bitiyor yani bu iş. Bakın ben burayı öğreneyim. Çok güzel aslında burası. Gel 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 gel. Işık yok mu? Bir iki ışık koyayım buraya.
İskelet farmı buradaydı. Aha burada iskelet farmı. Ama benim bildiğim şöyle bir şey var. Hani ne kadar doğru biliyorum. Şöyle yapıyoruz. Heh, bu ayak hizasında. Ayak hizasında kırarsak, şu etrafını kırarsak ayaklarına vururuz. Vur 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 vur. Bunlar hem çıkmaz. Ya ben bilmiyorum da hani böyle çalışır herhalde değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Doğru değil mi? Yani buradan abi inşallah gitmem lazım. Maalesef akşam başka yayın yaparsın inşallah yine tamamdır. Akşam 8 veya 9 gibi. Ha, 10 da olabilir. 9 gibi, 8 gibi. O civarlarda yine yaparım. Ama bu sefer dediğim gibi APK sürümünü bilgisayara kuracağım. Onun nasıl yapıldığını hem göstermiş olurum. Olur mu? Öyle yaparız olmadı. Benim bildiğim böyle bir farm da var gençler. Hani böyle yapıyorsunuz. Ayaklarına vuruyorsunuz. Bakın bu şekilde bunları da alabiliyorsunuz. Mesela şöyle bak. Buraya düşmüyor. Işığı kapatmamız lazım. Pancarı şeye götürün, çiftçiliğe. Çiftçilikle kim uğraşıyorsa pancarı ona götürsünler. Bunlar çiftçilerin. Ah. Işığı kapatalım, daha hızlı çıksınlar. Heh, bakın ışığı kapatmanız lazım. Bakın bu şekilde yapın. Abi gel. Enes neredesin? Ana patlıcan var burada. Gençler biri daha öldü bu arada.
Lan nereden geldik buraya? Kedi olan köpek. Oyunu bilmediğini söyle ama bir şeyler yapıyor baksana da. Bir sistem kuruyor. Vur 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 vur. Vur bacaklarına, vur vur vur. Bunlar suyla aslında biri bir aşağı düşüreceksin. Bir canları kalacak. Elmas bulmuş. <laughs> Kendini öldürdü. Sana vuruyor, sana vuruyor. Bu katmanı kırarsak ayaklarına vurduktan sonra eşyalarını alabiliriz. Sorusu veya sorunu olan var mı? Taş baltamı kıracağım lan. Aa, bunu kıralım ya. Bu ne işe yarıyor burada? Aa, büyü yok. Ya. Üzerinde çok çöp var ya. Anam. Koruma 4. Köylüden aldım. 10 numara. Ve bunu kapatacağız. Ha, bu buradan çıkamıyor. Ama biz girebiliyoruz. Aferin lan. Oyunu biliyorsun ha. Yani biz böyle yapıp içeri <laughs> gireceğiz değil mi? Aslında bu bloktan koyalım mı full böyle? Vallahi helal olsun ne. Oha lan, bu çocuklar var ya, bu oyunu çözmüş çözmüş. <laughs> Ustası olmuş. Onlar buradan gelemeyecek ama biz rahat rahat şöyle bakın çıkabileceğiz, içeri girebileceğiz. Ama tabi bu alanı büyütmek de önemli bir şey değil mi? Etken diyebiliyorum. Yani şöyle buraya Büyütmek değil mi? Bir tık böyle. Burayı da genişletmek lazım değil mi? Ha, şurayı falan. Anam. Yemek çok gidecek ama olsun. Tamam. Buraya atayım. Buradan gidelim bakalım. Burada biri var lan. Tarım işiyle uğraşacak kimdi ya? Bu tarıma ben bir el atayım. Tarımı buraya mı yapsak? Tarımı çok güzel bir şekilde yapmamız lazım. Köylünün biri burada kalmış. Ömer köylünün Ömer. Bir köylü kaçmış. Bunlar ölür ama. Bunlar uyumasa ölür. Keskinlik, koruma 3. Bunlar uyumasa ölür. Bu da kitap nereden geldi lan? Kitaplar nereden geldi ki? Bunlar çok fazla ama. Bizimkiler nerede bu kadar gelişti?
Tarımı nereye yapsak? Buraya mi acaba? Şimdi bura böyle bir alan oldu ama. Şimdi bayağı burada iş var. Açlıktan yürüyemiyorum.